Abi o hiç aşık olmamış ki, nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Ellerim yakanda, intikam kanımda, kalmayacak yanında. İdolüm yok sorunumda, sevenim çok uyuz olanımda. Yaptım her şeyi tam ayarında, göremezsin sahte yanımda. Kahpeni çekti bir denk gelelim, yüz yüze bakalım, sorun ne çözelim.
Hani tek sevdiğim bendim?
Kalender.
Asiktir lan! Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar!
Duymadım demek sendeki show, bende yetenek, baba baba bros, bizde gelenek. Kötüsü kuz, rakipleri nüfus. Gece boyu hız bana geçelim mi fustuk. Elle kanabis, köşelerde pis, çocuklarda biz biz. Yılan gibi tuz, bu nasıl bir his, tüm hayatım freestyle, yes.
Hey, Soulja Boy, can I Yo, Arab, I really
Trap house olmuş kerane, yeah, yeah. Ecane, can alır bu mahalle, yeah, yeah. Sarcane, ooh, fuck me in a Rolls Royce hayalet. Pull up, skrrr. Oh, belde emanet.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Abi bu kadar kısa sürede bu kadar parayı nasıl kazandın ya?
Çalışıyoruz oğlum sabahtan akşama kadar helalinden. Abi salak mısın? Neden canlı yayınlarda maske takıyorsun? <laughs> Arkadaşlar gördünüz, bana salak dedi, çok üzüldüm. O yüzden bir tane daha asa istiyorum. Hepsi burada fenomen indirim günleri başlıyor. Sakın kaçırma.
Eriyoruz derbeder.
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pis.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız. Wow, chicka, wow, wow. Aşkım böyle söyler. Mau, mau, mau. Bak atıyor kalbim. Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak. Giçi giçi du.
Gülümseme kalabalık büyüdüm ve tek başıma kaldım. Sıkıntılı geçmişime bir sigara sardım. Psikolojik problemler on dördümde kaldı. Daha yeni nefes aldım. Doğruların arasında.
Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Oh! Tuttur tuttur baby.
Haydi Allah.
Hepsi burada çok uygun fiyatlarla fenomen indirimleri başlıyor. Kendi ihtiyaç listenizi hazırlayın ve fırsatlarla dolu on altı Ocağı bekleyin.
Deep throat with her lips to my whistle. Come, come give me a tune. Deep throat, what you blow my flute.
De zormuş senin olmak. Kime koşsam yerinde olmaz. Yok olsam kaybolsam buralardan, bu diyardan. Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de yetmez.
Yeah. Wow. Wow, wow. I'm too sexy for this girl, too sexy for your girl.